Evet, Sayın Belediye Başkanımız Hilmi Bilgin'in başlatmış olduğu 200 bin adet gibi rekor bir seviyede öğrenci bileti. Yoğun ve yorucu geçen bir öğrenim sezonundan sonra öğrencilerimize öğrenim sezonunda yorgunluklarını atmalar için yazın Luna Parkımızda eğlenmeleri için dağıtılmıştır. Biz de Kılınç Luna Park olarak üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Pazartesi günü bütün öğrencilerimizi ve ailelerimizi Luna Parkımıza bekliyoruz. Öğrencilerimizin yoğun ve tempolu geçen bir öğrenim sezonundan sonra gönüllerince eğlenebilmesi için bu sayıda bir bilet dağıtıldı. Biletlerimiz tamamen ücretsizdir. Biletlerimizin arkasında kullanım kılavuzu oluşturmuşuz. O kullanım kılavuzuna göre kullanılacaktır. 18 yaşına kadar olan bütün öğrencilerimiz bu bileti kullanma hakkına sahiptir.
Demek ki işte şunun hatırına
Galerimde varsa dur abi, ben sana bir göstereyim.
Canım.
Bu uygulamadan çok memnunuz. Belediyemize bu jest için teşekkür ediyoruz. Çocukları mutlu etmek, dünyayı mutlu etmek. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz bu hizmetlerinden dolayı. Bizim çocuklarımızın sevinci, yüzü bizim için yeterli bir şey. Bunu da düşünerek yaptıkları için belediyemize çok teşekkür ediyoruz. Başka ne diyebilirim? Yani bu çok güzel, ince bir ruhun sonucu. Çok teşekkür ederiz.
Hadi o kızım oyna.